Caner'le Doyasıya Anadolu, tarih ve doğanın iç içe geçtiği ve bölgede yaşamış uygarlıkların zenginleştirdiği kültürel birikimiyle Türkiye'nin eşsiz turizm cennetlerinden biri olan Nevşehir'de. İlk dönemlerde Nisa, daha sonraki dönemlerde Suandos Nisa ve Muşkera adlarıyla anılan ilimize Osmanlı döneminde Damat İbrahim Paşa Yenişehir anlamına gelen Nevşehir adını vermiştir. Kapadokya bölgesinin en önemli şehri olan Nevşehir, birbirinden güzel kaya kiliseleri, doğal güzellikleri, vadileri ve yeraltı şehirleriyle bir açık hava müzesi durumundadır. Dünyaca ünlü Türk düşünürü Hacı Bektaş-ı Veli ile Osmanlı döneminin ünlü sadrazamlarından Damat İbrahim Paşa'nın bu bölgede yaşamış olmaları da Nevşehir'in kültür ve turizminin gelişmesine büyük katkı sağlamıştır.
Uçhisar Kalesi'ne sizler için hep birlikte rehber eşliğinde tırmanacağız ve Uçhisar Kalesi'ni sizler için gezip size de tanıtacağız. Evet değerli izleyenler, Uçhisar Kalesi zirvesindeyiz. Bayağı yorulduk. 200-250 kadar merdiven çıktık. Kalenin zirvesinde Uçhisar'ı ve Nevşehir'i ayaklarımızın altında gibi görebiliyoruz. Turgaycığım merhaba.
Merhabalar.
Şimdi burası Uçhisar Kalesi'nin zirvesi, tepesi.
Evet, şu anda bir...
Uçhisar Kalesi'nin tarihi nedir? Burada kimler yaşamış?
Tabii. Şimdi Kapadokya bölgesinde çeşitli dönemlerde çeşitli medeniyetler yaşamıştır. Çok çok derin bir tarihi vardır. Buraya gelen ilk insanlar, yani ilk yerleşik olarak geçen insanlar Hititler olarak kabul ediliyor. Buna yaklaşık 2000 sene önce, yani milattan önce 2000 sene önce, buna yaklaşık 4000 sene öncesine tekabül ediyor.
4000 yıl öncesinde burada yaşantı var sevgili izleyiciler.
Kesinlikle. Ama tabii bulgular daha eski yılları işaret ediyor ama tabii yani Hititlerden öncesini çok net olarak bilmiyoruz ama Hititlerden sonraki dönemi çok net olarak belgelerle zaten belgeleyebiliyoruz.
Bizim görebildiğimiz
İşte Hititler, Frikler olsun, Asurlar olsun, işte Sümerler olsun, Perse ve Frikler olsun. Özellikle Persler bu bölgede uzun süre yaşamışlar, hükümdarlık sürmüşlerdir. İşte Roma, Büyük İskender, Selçuklu, Bizans ve Osmanlı. Tabii bugünkü Türkiye Cumhuriyeti. Yani bunlar saydığımız başlıca medeniyetler. Tabii yine ara dönemlerde yaşamış küçük medeniyetler de Kapadokya bölgesinde bulunmaktadır. Bu tarz yüksek yerlerde o dönemde burada yaşayan medeniyetler tarafından gözetleme kulesi olarak kullanılmıştır. Bakın zaten
gözetleme kulesi olarak daha çok kullanılmış sanki burası.
aynen öyle. Çünkü zaten bakın çok hakim bir noktadayız. Bu bölgede işte konuşlandığınız zaman gelebilecek tehlikeleri çok net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Peki çıktığımız zaman çıkarken yani o yorgunluk hissettiğimiz dakikalarda odacıklar gördük.
Evet.
Oralarda neler var, kimler yaşamış, Yatak odası mı, mutfak mı, salon mu, nedir onlar?
Evet, şimdi Kapadokya bölgesinde binlerce mağara var. Bu mağaraların çoğu ağırlıklı olarak Hristiyanlar tarafından kazılmıştır. Çünkü Hz. İsa o dönem pagan olan Roma tarafından çarmıha gerildikten sonra onun sevenleri, onun havarileri dünyanın çeşitli yerlerine göç ediyorlar. Ve yaklaşık büyük bir zümre Hristiyan nüfus da buraya geliyor. Buraya yerleşiyorlar. Buraya yerleştikten sonra tabii sadece Hristiyanlar değil, buraya gelen diğer medeniyetler de aynı şey geçerli. Buraya geldikten sonra işte biz bu konik şekilleri işte taş, kaya veya odun kullanıp ev öreceğimize bu konik şekilleri kazarak ev, ahır veya oda olarak kullanın demişlerdir. Ve bu bölgede bu yapıları işte ev olarak, ahır olarak veya çeşitli nasıl söyleyeyim oda olarak kullanmışlar.
Evet. Son zamanlarda da kale olarak, krallık olarak mı kullanılmış?
Kesinlikle. Sadece bu yüksek yerler. Yani bu tarz yüksek yerler askeri üs olarak kullanılmış.
Peki bu gördüğümüz mezar gibi yerler gerçekten mezar mı yoksa bir saklamak için, bir şeyler yapılmak için bir şey mi?
Hayır, bunlar gerçekten mezar, zaten boyutları ve yan yana dizilişleri de zaten çok açık bir şekilde mezar olduğu anlaşılıyor. Ama bu tarz mezarlar genelde o dönemde burada yaşayan kral soyuna gelen insanlar için veya çok çok zengin olan insanlar için kazılmıştır. Çünkü gök tanrı inancı, semavi tanrı inancı olduğu için ne kadar yükseğe kazılırsan o kadar, ne kadar yükseğe gömülürsen o kadar göğe, yani tanrıya yakın olacağı düşüncesiyle o yüzden yüksek yerler genelde mezar olarak kullanmıştır.
Anladım kardeşim. Ne yapıyoruz? Uçhisar Kalesi'ni geziyoruz. Siz gezerken ben de sigara izmaritlerini topluyorum. Rica ediyorum atmayalım abi. Atmayalım. Değerli izleyenler, Kapadokya gezimiz Derinkuyu ilçesinde Derinkuyu Yeraltı Şehri'ndeyiz. Derinkuyu Yeraltı Şehri'ni sizler için hep birlikte gezeceğiz. Nevşehir turumuzda da bize Saygu kardeşimiz eşlik edecek. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Saygu, hoş bulduk.
Şu anda Nevşehir'de Derinkuyu'da bulunuyorsunuz. Derinkuyu, Kapadokya'da bulunan çok sayıda yeraltı şehirlerine en güzel örneklerden bir tanesi. Hatta bu bölgede gezebileceğiniz en büyük yeraltı şehridir.
Burası yeraltı şehri ama kaç katlı, kaç odalı, kaç haneli, kimler yaşamış, bir geçmişi, tarihi nedir?
Yeraltı şehirleri büyük oranda Hitit döneminde, yani bundan 4000 yıl önce Hitit döneminde başlıyor ve zaman içerisinde devam eden uygarlıklarla birlikte her savaş döneminde bir kat daha kazılıyor. Yani insanlar zamanla nüfusları arttıkça yeni katlar kazıp yeraltı şehirlerini büyütüp düşmanlarına karşı burayı bir sığınak, bir kale olarak kullanıyorlar. Toplam burası 7 kat derinliğindedir ve toplam derinliği şu anda 55 ila 60 metre arasında değişmekte.
Hı hı.
Yani inebileceğiniz nokta 55 ila 60 metreye kadar inmektedir.
Peki kardeşim kaç kilometre alana yayılmış burası?
Toplam 11 kilometre karelik alana kaplıyor.
Biz ne kadar gezebileceğiz?
%10'unu gezebileceğiz sadece.
%10'luk kısmını sizler için gezeceğiz. Sevgili izleyiciler, şimdi turumuza şöyle bir başlayalım. Burada görmüş olduğumuz gibi bir mahzen gibi bir yer var. Yok abi değil, burası ocak. Burada da çömlek var. Bu çömlek buranın Meşhur bir şey mi?
Evet, çömlek kebabı Kapadokya'ya genildiği zaman mutlaka yenmesi gereken bir yemektir.
Abi bir de bu mazgalların altı hep şey mi, derin mi? Yani ocak mı?
Şu anda çöktüğü için bu altımızda kalan çukurlar o kadar derin gözükmüyor. Ama bu çukurlar genelde erzak depolamak için kullanılıyordu. Ve tabii ki daha geniş ve daha derindi eski dönemlerde.
Evet.
Üzerleri genelde bir tahtayla kapatılıyordu. Yani burada bakliyatlarını, tahıllarını biriktiriyorlar. Aynı şekilde odalarda görmüş olduğunuz yerlerde ise o bahsettiğiniz küçük çukurlara bu büyük amforaları, yani büyük çömlekleri sabitleyip onların içerisinde de aynı şekilde işte sıvı tüketecekleri gıdaları biriktirebiliyorlardı.
Sıvı gıdalarını amforalarda saklıyorlar idi. Abi bir de burada her yer bir yere açılıyor. İlk karşımıza baktığımız zaman 20 tane oda gözüküyor. Yani kalabalık insanlar mı yaşıyordu burada?
Evet, nüfusla ilgili, yeraltı şehrinin nüfusuyla ilgili birçok bilgi bulunuyor. Ama bunların en mantıklı olanları hem yeraltı şehrinin boyutu hem yukarıdaki köyün büyüklüğüyle ölçülen bilgiler tabii ki ve buna göre Derinkuyu yeraltı şehrinde 3000 ila 5000 kişi aynı anda yaşayabilir. Buradan geçmeden önemli bir nokta var. Ben oraya değinmek istiyorum. Çünkü buradan sonra göreceğimiz bölümde yeraltı şehrinin en karakteristik öğesi bulunuyor. Şimdi küçük bir tünelden geçtikten sonra sağ tarafınızda yuvarlak şekilde bir kapı göreceksiniz. Bu sürgü kapı olarak bilinir. Sürgü kapılar yeraltı şehirlerinde tünellerin iç taraflarında kazılmış. Arkalarına bir oda kazılıyor ve düşman gelmediği zamanlarda tüneller açık olacak şekilde bu kapılar odaların içerisinde tutuluyor.
Bir yandan da düşman sığınma evleri olarak da kullanılmış sanki, değil mi?
Yani zaten asıl amacı o. Bir kale olarak düşünebilirsiniz burayı. Yani sadece düşman saldırdığı zaman içeriye kaçıyorlar. Ama düşman birinci kısmı ele geçirdiği zaman ikinci kısımdan gelirken insanlar daha derinlere kaçıyorlar.
Biz bunu şöyle nitelendirelim. Hem barınma hem sığınma hem de bir şeylerden kurtulmak için kullanılan bir yer.
Evet, kesinlikle. İşte düşman buraya kadar geldikten sonra daha ileri gidememesi için o odanın içerisinde durulan yuvarlak kapıyı yuvarlayıp tüneli kapatıyorlar.
Evet, düşmandan korunmak için bahsetmiş olduğumuz sürgü kapı bu sevgili izleyiciler. Bu tabii şimdi zamanımızda kapatılmış ama yani örülmüş burası. Daha öncelerde bu kapı böyle buraya kapanarak bu taraftan gelişi kısıtlıyordu. Ve kısıtlandığı için de düşman kuvvetleri artık burada kimler yaşamışsa onlara dokunamıyordu. Burada herhalde bir havalandırma yeri var.
Havalandırma bacası. Bugün yeraltı şehrindeki hava sirkülasyonu sadece bu eski döneme dayalı. Yani herhangi bir modern mekanik bir sistem kullanılmıyor. Yani doğal sistem.
Doğal.
Şu anda kış sezonu olduğu için çok fazla misafirimiz yok ama yüksek sezonda yüzlerce insan aynı anda yeraltı şehrinde bulunabiliyorlar ama nefes almak en son problem.
Burada yine bir havalandırma mı abi? Bu ne?
Burası haberleşme tüneli. Hem kesinlikle o dönemdeki Wi-Fi sistemi diyebiliriz.
Telefon mu abi? Gel abi. Wi-Fi sistemimize bak abi.
Diğer <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şifre kaçmış abi burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 girdiğimiz zaman Wi-Fi sistemine bağlanıyoruz sevgili izleyiciler. Şimdi nereye doğru gidiyoruz abi? Devam ediyoruz.
Buradan en uzun tünelimiz bu.
Kaç metre burası?
Yaklaşık 110 tane basamak bulunuyor ve yaklaşık 25 metrelik derinliğe daha ineceğiz buradan sonra.
Az önce ben 70-75 tane basamağa indim. Buradan 100-110 tane daha mı ineceğiz?
Evet.
Hadi abi buyur. Saygı abi, burası neresi abi?
Şu an son kattayız. İnebileceğim.
Bitti mi abi?
Bitmedi.
Baba dur.
Bir katımız daha var.
5-6 kat indik, kurban olayım. Bir de buranın çıkışı var. Allah aşkına daha fazla indirme bizi.
Şu an bir kilise girişindeyiz. En son katta.
Kilise, ibadethane.
Evet. Evet. Yavaş yavaş ilerleyelim içeriye doğru.
Buyur abi.
Şimdi bu tarz kiliseler yeraltı şehirlerine ilk başlarda 1. ila 4. yüzyıl arasında kazılıyor. Çünkü o dönemde Roma İmparatorluğu sınırları içerisinde Hristiyan olmayı ve Hazreti İsa'ya inanmayı yasaklamış durumda. Ve bu insanlar yukarıdaki köyde dinsel hayatlarını saklı bir şekilde yaşıyorlar ve bu şekilde kazmış oldukları saklı kiliselerde ibadetlerini gerçekleştiriyorlar. Bakın giriş bölümü, sağ apsis, sol apsis ve karşımızda ana apsis bulunuyor. Yani tam bir haç şeklinde.
Tam ben onu söyleyecektim. Haç şeklinde sevgili izleyiciler, giriş sağ, sol ve geri kısmıyla kilise yapmışlar.
Bu kadar derinlikte böyle büyük bir oda kazarsanız eğer çökmeyi daha da kolaylaştırırsınız.
Çökme riski fazlalaşıyor büyük oldukça.
Evet. İşte bu yüzden gördüğünüz gibi sütunlar dikmişler buralara. Aslında bu sütunları sonradan inşa etmiyorlar, kazarlarken bırakıyorlar. Aşağıda küçük bir oda var. Çoğu kişiye göre burası 8. kat olarak biliniyor. Ama sadece havalandırma bacasına açılan küçük bir oda. Yani aşağı indiğiniz zaman aslında gün ışığını görebilirsiniz.
Müthiş, müthiş inmeye değer iniyoruz. Baba bizi tufaya mı getirdin burada? Işık mışık yok.
Buradan başınızı uzattığınız zaman havalandırma bacasından yukarıyı görebilirsiniz.
Benim boynum o kadar uzun değil. Elim kolumu uzatayım.
Uzat. Bakın bakın şöyle baktığınız zaman yukarıdan gözüküyor.
Evet.
Hatta kar yağıyor, uzağı da görebilirsiniz.
Oo, evet. Hadi abi kamera yukarı doğru bir çıksın baksın. İzleyicilerimiz ışığı görsün. Hemen üst tarafa doğru gün ışığını görebiliyoruz sevgili izleyiciler. Evet sevgili izleyiciler, Derinkuyu'nun ismini aldığı yere geldik şimdi. Değil mi Saygı kardeşim?
Evet, burası bir su kuyusu. Şimdi
Bildiğimiz su kuyusu, ismini aldığı Derinkuyu su kuyusu.
su kuyusu. Bunun yani kuyunun ne kadar derin olduğunu da aşağıya küçük bir taş atarak gayet rahat bir şekilde anlayabiliyoruz.
Tahmini izleyicilerimiz sesini duymasa bile söyleyelim.
30 ila 35 metre derinliğinde.
Evet sevgili izleyiciler, 30 ila 35 metre arasında kuyunun derinliği var. İsmini de buradan alıyor. Atalım abi.
3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3.
Evet abi.
En sondaki ses.
En sondaki ses dediğiniz gibi bir daha atalım abi.
Tekrar 1, 2, 3.
Evet. Yaklaşık doğru söylüyorsun 30-35 metreden sesini aldık. Bu taraf devam mı ediyor?
Küçük bir bölmemiz var. En son burayı da görelim. Bu bahsetmiş olduğum sütun kazma tekniğini burada görüyoruz. İki tane tünel kazıp arkadan birleştirmişler. Daha fazla kazacaklarmış ki çatlakları kaçmazsanız göstereyim çatlakları.
Kaçmayız abi.
Tamam, çatlakları görmüşler. Bakın bu duvardaki çatlakların hepsi buradaki tünellerle bağlantılı. Yani buradaki kazmayı artık bırakmışlar. Buraya
Kaçmayız dedim ama bizim her zaman söylediğimiz şu: malı bassın canın kurtar, bırak baba kaçalım hadi. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz?
Yani Kore'den geldiniz.
Siz Kore'den mi geldiniz?
Evet.
Biz nereden geldik?
Bilmiyorum, Türk değil misiniz?
Biz Allah'a şükür Türk'üz, Müslümanız. Kayseri'den geldik buraya abi.
Aa, tamam.
Mağaraları geziyoruz. Burası sizin geçmiş ecdat dedelerinizin yeri miydi?
Bilmiyorum ya, ben iyi anlamadım.
Bilmediğin yeri niye geziyorsun abi o zaman?
<laughs> Derinkuyu süper, çok popüler o yüzden.
Tamam abi. Hadi abi buyurun abi. İnşallah burayı size gezdirelim.
Teşekkürler.
Rehberlik yapalım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Abla hoş geldin. Hello hello. Abla hoş geldin. Yes yes. Türkçe biliyor musun abi?
What?
What? Hey what? Gel abi gel gel. İniş kolay da çıkış biraz zor olacak. En son malı basın canını kurtar diyecekler. Abi biz gezimize devam edelim hadi. Evet sevgili izleyiciler. Burası ise ahır. Yani bizim tabirimizle Anadolu tabiriyle ağıllar. Koyunlarını, ineklerini otlaklatmak için, yani yemlerini vermek, karınlarını doyurmak, yatırmak, beslemek için kullandıkları yer. Ve burası en son birinci kat. Çıkış noktamız. Görmüş olduğunuz gibi gün ışığını gördük. Şükürler olsun. Ne yapıyoruz abi? Biz gün ışığından çıkıp gidiyoruz ve turumuza devam ediyoruz abi. Kapadokya turumuz el işçiliği halılarla devam ediyor sevgili izleyiciler. Murat abimin yanına geldik. Murat abi selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Öncelikle kolay gelsin.
Teşekkürler.
Eskiyi, analarımızı, örf adetlerimizi yaşattığınız için size öncelikle teşekkür ediyorum. Burada ne yapıyoruz abi?
Biz burada Türk halı sanatını yapmaya ve yaşatmaya çalışıyoruz 30 yıldır. İlk olarak kooperatif mantığıyla burası kuruldu. Daha sonra özel şirket olarak devam ediyoruz. Ve gerçekten yok olmaya yüz tutmuş bir sanatı yaşatıyoruz. Çünkü halı Türklerin bilinen en eski kültürlerinden bir tanesi. Dünyanın bilinen ilk halısı şu an Rusya'da sergilenmektedir müzede ve altında bilgi bölümünde Gördes çift düğüm tekniğiyle yapıldığı yazılmaktadır. Gördes çift düğüm tekniğini tarih boyunca sadece ve sadece Türkler kullanmışlardır ve Gördes çift düğüm tekniğini şu an arkadaşlarımız işliyorlar.
Burada işleniyor. Ablacığım,
Efendim?
<laughs> Aklıma bir şey geldi abla. Hani <laughs> böyle bir şey satarken özellikle bizim Kayseri'de yaparlar. Bunu yapan kör oldu derler ya. Ablam bu işin şu anda ilk evresinde sevgili izleyiciler. Gözlüğü taktık, biraz daha kalınlaşacak. Bu halı bittiğinde kör mü olacağız?
Evet.
Allah göstermesin. Ablam isim?
Hülya.
Hülya abla ne yapıyorsun şimdi, bize bir anlat.
Halı dokuyorum.
Biliyorum halı dokuduğunu da halıyı ne olarak dokuyorsun, bu nedir? Tiftik halısı mı, çiplik halısı mı, Kayseri halısı mı, halısı mı, ne halısı?
Hereke bu, ipek.
İpek hereke halısı.
300, 301 telli.
Buraya neler kullanılıyor?
Yani 17-18 tane rengimiz var.
301 telli sevgili izleyiciler, 17-18 tane de rengimiz var. Bıçak da maşallah elinde orta geliyor, çat kesiyor.
Evet.
Kaç yıldır uğraşıyorsun?
17 yıldır.
Normalde ev hanımısın ama burada hem ekmek parası kazanıyorsun hem de geçmişimizi, tarihimizi yaşatıyorsun.
Evet. Evet.
Elleri öpülesi bir insansın. Allah razı olsun ablacığım. Şimdi bunu kaç ayda bitireceğiz?
4 ay. 4-4,5 ay.
4-4,5 ayda. Kaç santim bu?
37 santim.
Bu görmüş olduğunuz ipleri tek tek el işçiliğiyle ablam burada dokuyor 4-5 ayda. En son şuralara falan geldiğinde gözlüğün numarası 50 dereceye, şuraya gelince 75 dereceye, şuraya gelince 90, şuraya gelince zaten bitiyor. Ondan sonra abi ikinciyi almak zorunda kalıyor. Adamların suçu yok.
Ben ne yapayım? Ben de onu istemem o zaman o benim.
O zaman ne yapıyoruz? Malı bassın canın kurtar diyoruz. Halıyı bırakıyoruz.
Bırakamam ki.
Bırakmıyoruz.
Meslek hastalığı bırakamam.
Eski örfümüzü, adetimizi unutmuyoruz. Halı işçiliğimize devam ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin ablacığım sana.
Ben teşekkür ederim.
Halılar tezgahta durduğu gibi durmuyor sevgili izleyiciler. Görmüş olduğumuz gibi bitmiş halleri gayet şık ve güzel ve el işçiliği, göz nuru dediğimiz gibi biz bunlara değer biçemeyiz. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz burada bir hayli fazla halı var. Hatta o kadar ileri gitmişler ki görmüş olduğumuz gibi kedicikleri bile halıya dokunmuşlar. Az önce de göstermiş olduğumuz ablalarımın dokuduğu halılar, ipek halılar burada sergileniyor. Yani müşterilerin göz zevkine göre satın alabilecekleri konuma getirilmiş. Görsel güzel bir şölen olmuş. Hemen şimdi içeri tarafta da bir hayli fazla halı var sevgili izleyiciler. İçeri gireceğiz sizler için hangi halı kaç paradır, nasıl yapılıyor, metrekaresi ne kadardır bunları öğreneceğiz. Selamun aleyküm.
Sivas iline ait bir halımızdır.
Sivas'ta çeyiz halısı olarak bilinen bir halıya örnek.
Sivas'ta çeyiz halısı bu sevgili izleyiciler.
Kayseri ilimize ait bir halı yünle pamuk kategorisinde iskelet kısmı pamuktur. Üzerine atılan düğümler ise yün bir halımıza örnek.
Bunun reklamını ben yapacağım. İşte sevgili izleyiciler, bizim halımız Allah'a şükürler olsun. Safi yün, bunu dokuyan abla kör oldu. En sonunda da öldü, rahmetli oldu. Bunun değerini şu anda araştırmak için bir ekip kuruldu. Bu ekibin değerlendirme sonucu da müzayedeye doğru gidiyor. Bunun şu anki değeri yaklaşık 1 milyon, sallamayayım değil mi abi ya? Evet, Kayseri halısı dedik.
Ortalama 5000 TL dolaylarında 4000, 4500, 4800 ölçülerine bağlı olarak.
5000. Bu Sivas halısı ne kadar?
Sivaslar biraz daha yüksektir. Saf yünle yapılmıştır. Boyası kök boyadır ve doğal olarak biraz daha maliyeti yüksek olduğu için 6-7 bin TL dolaylarında.
Bu nerenin?
Bu halı Türkiye'nin birçok farklı noktasında yapılır. Madalyon desenlidir. Pamuk üzeri pamuk.
İpek mi bu da?
Pamuk üzeri pamuk.
Pamuk üzeri pamuk.
İpek gibidir.
Dediğimiz gibi sevgili izleyiciler, ipek halılar çok meşhur. El işçiliği, göz nuru. Ama ipek halılar neden yapılıyor? İpek kozasından yapılıyor. Görmüş olduğumuz gibi kozalar bu şekilde üreme, devamlılık, sonra dut yaprağı yiyerek şu hale geldi, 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 geldi. Dolaştı, koza haline geliyor. Ve son olarak da içleri bu şekilde oluyor, koza şekline geliyor. Canlı halinde abim şu anda bize canlı olarak anlatsın. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Takılmadan geleyim dedim vallahi abi, ipler var. Şimdi ne yapıyoruz burada? Bu kozalardan nasıl ip elde ediyoruz?
Burada ipek çekimi yapıyoruz.
İpekler, bu kozalar en son geldi senin buraya. Bu sıcak su herhalde.
Evet, kaynar su. Kaynar suda sert olan kozalar 15-20 dakika veya yarım saat bekletiliyor. Tam yumuşak haline aldığı zaman elimizdeki sert süpürge yardımıyla böyle vurarak ilk başlangıç noktalarını elde ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Elde ettikten sonra birkaç tane soruya takılıyor. Sonra bunları alıyoruz.
Ondan sonra alıp makaramıza sarıyoruz.
Makaralara sardıktan sonra da şu arkamızdaki ünitede sarmaya devam ediyoruz herhalde.
Evet, sürekli bitene kadar bu şekilde kozanın tam bitiş noktasını bulana kadar devam ediyoruz.
Bu şu anda sarılıyor mu buraya?
Tabii şu an ipek ipliği sürekli devamlı olarak sarılıyor.
Sarıldıktan sonra bu ipler nereye gidiyor?
O ipler daha sonra boyama için yumuşatılmaya, diğer şeylerden geçilmeye gidiyor.
İplerin son halde görmüş olduğumuz gibi sevgili izleyiciler bunlar değil mi abi?
Evet.
Bunlar da ablalarımız, analarımız, bacılarımız, ninelerimiz alıyorlar. Halıları dokuyup el işçiliği, göz nuru sizlere, bizlere yurt dışına hizmete sunuyorlar.
Sevgili izleyiciler, burası ise Kapadokya'nın en güzel noktalarından bir tanesi Göreme'de panorama, yani Güvercinlik Vadisi olarak da adlandırılıyor. Bu güzel vadiyi hep birlikte bir gezelim bakalım.
Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Yar yandım aman ayrılamam. El kızı değil mi? Aman aman, sevdi de kaçıverdi.
Evet sevgili izleyiciler, programın en güzel yerine geldik şu anda. Kapadokya Göreme'de testi kebabı yapacağız. Testi kebabı için de Ali Ustam'ın yanına geldik. Merhaba abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ustacığım nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi testi kebabı yapacağız dedik ama nelerden yapacağımızı senden öğreneceğiz. Bu malzemelerimizi bize öncelikle bir tanıt. Ondan sonra nasıl yapıyoruz?
Önce
Ondan sonra da yavaş yavaş Ali Usta'yı güldüreceğiz. Biraz sert mizaç ama inanılmaz keyifli bir insan normalde sevgili izleyiciler. Evet alıyoruz.
sağ olun, teşekkür ederim.
İlk ışıkları alıyoruz. Neler koyuyoruz abi?
Kekik, pul biber, kimyon, özel sos, toz biber, charlie biber, defne yaprağı, domates, biber, soğan ve etimiz. Başı etimizi, dinlenmesi atıyoruz.
Etlerimizi testiye dolduruyoruz.
Bunları attıktan sonra soğanımız birleştiriyoruz.
Hemen içine soğanlarımızı da dolduruyoruz.
Domatesimizi koyuyoruz.
Domates koyduk.
Bir miktar sarımsağımızı koyuyoruz.
Sarımsakları da koyuyoruz. Peki Ali Usta, bunların hepsi göz kararı değil mi?
Göz kararı.
Bir ölçüsü yok.
Hayır.
Bu testinin büyüklüğüne göre oluyor zaten bunlar.
Tam porsiyonluk olduğu için
Bu şimdi bir porsiyon mu? Bir kişi mi?
bir kişilik bu tek porsiyon.
Biberimizi attık.
Biberimizi attık.
O nedir?
Sosumuzu ilave ettik.
Sos özel bir sos mu?
Güzel bir sos, aromalı.
Sırrını veriyor muyuz?
Sırrını veremiyoruz.
Sırrını Göreme'ye özel olduğu için veremiyoruz sevgili izleyiciler.
En son
Ne yapıyoruz? Ali Ustam'da yiyeceğiz çünkü bunu.
defne yaprağımızı atıyoruz.
Defne yaprağı ne amaçla koyuluyor? Koku için mi?
Lezzet vermesi için, baharatların bütün tadını sergilemesi için.
Tamam.
Ağzını kapatıyoruz.
Bildiğimiz folyo.
Evet. Hamur da koyabiliriz buna.
Ha, normalde hamurla kapatıyoruz değil mi?
Hamurla kapatıyoruz.
Peki hamurla kapattığımız zaman hamur burada yanmayacak mı?
Hayır, yanmaz. Hamur yansa da yani tam testiyi tutar.
Peki Ali Ustam, bunu kaç saat, kaç gün bekleyeceğiz?
Efendim. Bunu 45 dakikada hazırlarız. Tam pişmek, çiğ eti 45 dakikada.
Hadi ustam hadi, biz masadayız hadi.
Afiyet olsun.
Oh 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 oh.
Testimizi şu anda koyduk.
Oh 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 maşallah abi, hala kaynıyor bu ya. Hala kaynıyor.
Biraz daha
Direkt boşaltacağız.
direkt servis tabağımıza boşaltıyoruz.
Oy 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 oy. Ben bunu yemem ki abi.
Afiyet olsun.
Vallahi ben bunu yemem, yanında yatarım. Şimdi tadına bakacağız değil mi? Olayın en güzel yanı. Gel abi yanıma gel. Önce şöyle suyundan bir banalım. Suyu muhteşem.
Afiyet olsun.
Şimdi kebaba bakıyoruz abi. Kapadokya turuna geldiğiniz zaman, Göreme'ye de indiğimiz zaman Ali ustamızı buluyoruz. Kesinlikle testi kebabını ne yapıyoruz?
Afiyet olsun yiyoruz.
Evet değerli izleyenler, incinsen de incitme demiş Hacı Bektaş Veli Hazretleri. Hacı Bektaş Türbesi'ndeyiz. Şimdi hep birlikte bir turlayalım.
13. yüzyılda yaşamış büyük Türk düşünürü Hacı Bektaş Veli'nin Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda ve Anadolu'nun Türkleşmesinde etkisi olmuştur. 1948 tarihli Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi ile örtüşen insan, evren ve Tanrı sevgisine ve hoşgörüye dayalı öğretileri bugün yalnızca Anadolu'da değil, Balkanlar ve Orta Doğu'da da varlığını sürdüren Bektaşilik tarikatının temellerini oluşturmaktadır. Bektaşiler tarafından bu tarikatın öğretilerinin ortaya çıktığı ve tüm dünyaya yayıldığı merkez olarak kabul gören Hacı Bektaş Veli Türbesi, uluslararası önem taşıyan bu inanç sistemiyle doğrudan ilgili olması ve bu inanç sisteminin ritüel ve sembollerinin türbe mimarisi ve iç tasarımında kullanılması nedeniyle Dünya Miras Listesi'ne aday olarak gösterilmiştir.
Hacım benim darda kaldı. Velim deyip nerede kaldı? Hünkârım bir telde kaldı. Yaralarım sızlar benim, yaralarım sızlar benim dost. Hünkârım bir telde kaldı. Yaralarım sızlar benim, yaralarım sızlar benim dost dost.